Merhaba arkadaşlar, Yurdagül'ün El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu mekik oyası modelinin yapımını paylaşmak istiyorum. Bunu havlu kenarı yapıyoruz arkadaşlar. Önce motiflerini, daha sonra da alt kısmının yapımını paylaşmak istiyorum size. Bu videomda sadece bu motifin yapımını paylaşacağım size. İkinci videomda da alt kısmının yapımını size paylaşmak istiyorum. Evet. Kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı yorum ve beğeni yaparsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Ben bu şekilde mekiğimi ipimi sardım ve ucunu yaktım. Alt ipimi bu şekilde birleştiriyorum ve buraya iki tane ilmek atıyorum. Ve tekrar açtım arasını ve de ikinci defa birleştiriyorum. Ve buraya da iki tane ilmeğimi atıyorum. Arkadaşlar ben bu kısmını oluştururken orta dolgu kısmının oraya 10 tane ilmek atıyorum bu şekilde. Üstüne herhangi bir şekilde açmadan, alt ipimi açmadan bu şekilde ilmekler atıyorum. 4 tane attım. 4, 6, 8 ve 10 tane. Evet, alt ipimi sıkılaştırdım. Tekrar bu şekilde çevirdim. Hareket etmeyen kısım her zaman için parmağımın üzerinde oluyor. Orta parmağıma yerleştirdim bu şekilde. İlk önce iki defa alttan ve iki tane de üstten alıyorum bu şekilde. Tekrar arkadaşlar şuradan iki defa alttan ve tekrar iki defa da üstten alıyorum. Bu şekilde 24 tane buraya dolgu yapıyorum. 4 tane oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ve son kez 24. Evet arkadaşlar, bu şekilde dolgumuzu yaptık. Bu modelim bu şekildeydi. Tekrar çeviriyorum. Bu şekilde çevirdim. Ve buraya 4 tane ilmek atıyorum. 2, 3, 4 tane. Ve tekrar buraya pırpır oluşturuyoruz. 11 tane pırpır oluşturuyorum. Ve her pırpırımın arasına da birer tane ilmek atıyorum bu şekilde. 2, 3, 4 5 6 7 8 9 10 11 tane. Ben 11 tane yapıyorum. İsteyen arkadaşlarımız 12 de olabilir. 10 tane de yapabilirsiniz. Tekrar 4 tane ilmeğimi attım. Bu şekilde alt ipimi sıkılaştırdım ve çekiyorum. Evet arkadaşlar, ilk dolgumuzu bu şekilde oluşturduk. İkinci dolgumuz için alt ipimi tekrar ikiye katlıyorum. Ve ipim dikkat ederseniz üst kısımda kalmıştı. Tekrar aşağı iniyorum bu şekilde. Ve aradaki mesafemi ayarlıyorum. Ve buraya ikinci ilmeğimi tekrar sabitledim. Ve arasını açmadan buraya 10 tane ilmek atıyorum üstüne. 4 6 8 ve 10 tane ilmeğimi attım. Arasını açtım. Modelimi çevirdim ipimi. Tekrar buraya 2 tane alttan ve 2 tane de üstten olmak üzere buraya 24 tane bu şekilde dolgu yapıyoruz arkadaşlar. 4 5 6 7 8 9 23 ve 24 tane buraya yaptım dolgumu. Hem bu şekildeydi modelim. Tekrar bu şekilde çevirdim. Ve buraya 4 tane ilmek atıyorum. 11 tane pırpır yapıyorum ve her pırpırımın arasına da birer tane ilmek atıyorum. Pırpırımı yaptım, ilmeğimi attım. Tekrar pırpır. İlmeğim. Bu şekilde arkadaşlar 11 tane yapıyoruz. Evet, bu şekilde ben 11 tane pırpırımı yaptım ve tekrar buraya 4 tane ilmeğimi atıyorum. Alt ipimi sıkılaştırıyorum bu şekilde ve çekiyorum.
Evet. İkinci motifimizi de hazırladık arkadaşlar. Bu şekilde ikinci motifimiz de hazır. Bu şekilde 5 tane oluncaya kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi burada ipimiz burada kaldı en son olarak. Tekrar ipimi bu şekilde alt ipimi birleştiriyorum ve aşağı indiriyorum bu şekilde ipimi. Ve aradaki mesafesini ayarlıyorum. Ve ikinci ilmeğimle buraya sabitliyorum bu şekilde. Dedi buranın üzerine 10 tane ilmek atıyoruz. Açmadan, arasını açmadan 10 tane ilmek atıyorum bu şekilde. 4, 6, 8 ve 10. Alt ipim ikisini birlikte sıkılaştırıyorum. Bu şekilde ipim. Çeviriyorum böyle ipimi. Çünkü hareket etmeyen kısım her zaman için üstte olması gerekiyor. Burada dolguma başlıyorum. 2 tane alttan, 2 tane üstten olmak üzere 24 tane dolgumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Bundan 5 tane yapmamız gerekiyor. Ben hepsini tamamlayalım. Son şeklini size görüşelim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde motifimi hazırladım. 5 tane kanadını yaptım. Ve burada iplerimi koparacağım. Arkaya geçirdim. Buraya 2 tane üzerine ilmek attım. Ve alt ipimi de burada koparıyorum ikisini. Çünkü orta kısmını sarıyla saracağım için. Evet. Bu şekilde şu an için bu şekilde yaptım. Ortasını sarmak için sarı ipimi alıyorum buradan. Buradan arkadaşlar bir miktar uzun bırakıyorum bu şekilde. Onu bağlamak için kullanacağım en son. Buradan bir alttan, tekrar bir üstten, bu şekilde arkadaşlar istediğimiz dolgu seviyesine gelene kadar yapacağız sarmayı. Yani belli bir sayısı yok sarmanın. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Yani göz kararı. Bu şekilde sarıyorum. Orta kısmının boşluk kalmasını istemiyorsunuz eğer ki arkadaşlar, hiç boşluk kalmasını istemiyorsanız. Arada bir böyle ilk başta yapıyorum ben bunu. Tam dolgumu şey yapmadan bu şekilde yapıyorum ki şu ortasındaki boşluk, gördüğünüz gibi şurada bir boşluk kalsın, kalmaması için yapıyorum. Bunlarda da öyle yaptım. Böyle birkaç tane şöyle aradan geçiriyorum üstten, orta kısmından ki burada arasında açıklık kalmasın. İsterseniz yapmayabilirsiniz, tamam.
Ama ben ortası boş kalmasın diye böyle geçiriyorum arada bir. İlk başta yaparken, sonra yaparsanız olmaz zaten. Evet, şimdi tam kapandı benim orta kısmı. Ve bir alttan bir üstten olacak şekilde dolguma devam ediyorum bu şekilde. İlk başta yaptığım ipimi açmadan yaptığım 10 tane ilmek atmıştım arkadaşlar. O ilmeğin üzerine sargımı yapıyorum. Yani dolgumun üzerine gelmemesi için ben 10 tane o ilmeği attım. Evet, devam ediyorum bu şekilde. Bir alttan bir üstten bu şekilde arkadaşlar. Bu üstten buradan bir de tekrar alttan alıyoruz. Bir alttan bir üstten olacak şekilde ortasını sargısını yapıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orta kısmı kapandı. Ortasında açıklık yoktur. Evet, devam edelim. İstediğimiz şeye gelene kadar, seviyeye gelene kadar arkadaşlar devam ediyoruz. Ben bir miktar daha saracağım. Ben dolgumun üstüne gelmesini istemediğim için ilk başta 10 tane ilmek atıyorum. Onun üzerine bu dolgumuz, o sarmamız onun üzerine oluyor arkadaşlar. Dolgu yaptığımız dolgunun üzerine gelmiyor. Böyle daha güzel duruyor sanki. Ondan öyle yaptım. İki ayrı video halinde yaptım arkadaşlar. Çünkü tek videoda çok uzun oluyor. Ve seyreden kişiler, izleyen kişiler diyelim daha doğrusu, sıkılabiliyorlar. Ondan dolayı videomu iki tane bölüm halinde yaptım. Motiflerimizi hazırlayalım. Daha sonra ikinci bölümde inşallah alt kısmının yapımıyla görüşeceğiz. Alt burayı tekrar dolduruyorum bu şekilde. Bu şekilde ben sardım orta kısmını. Bu kadar benim için yeterli arkadaşlar. İsteyen arkadaşlarımız biraz daha sarabilirler. Ama dediğim gibi bunda bir sayı yoktur. Göz kararı sarıyoruz. Bu kadar da yeterli. Bu şekilde ortasını sardım. Dikkat ettiyseniz bunu sarmaya başlamadan önce bir miktar ipimi bu şekilde uzun bırakmıştım. Çeviriyorum bu şekilde, motifimin arka kısmını çevirdim. Ve burada makasla ipimi kestim. İki tane uzun ipim oldu arkadaşlar. Bunu burada düğümlüyorum bu şekilde. Düğüm atıyoruz buraya.
Yakarak da yapabiliriz ama yakmalarda daha çok yıkanmalarda çıkabiliyorlar. Onun için daha sağlam olması açısından ben bu şekilde yaptıktan sonra birkaç tane de böyle üzerine düğüm atıyorum. Evet. İstersen birkaç tane şu şekilde tekrar 4 tane düğüm attım. Burada makasımla ipimi kesiyorum ama tam dipten kesmeyelim. Bir mesafe bırakalım. Yakma mesafesi burada. Çok uzun da olmasın, kısa da. Bu şekilde yaktım arkadaşlar arkasını. Düğümlerim açılmasın diye. Evet. Bu şekilde arkadaşlar benim motifim. Mavisi de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. İkinci videoyla alt kısmının yapımıyla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.